Merhaba arkadaşlar, Minnet Bey'in Chain kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önemli bir duyuru yapacağız. Duyurum o ki çekiliş yapacağız ve bir sonraki cumartesinde çekilişler bitecek. Cumartesi size çekilişlerin sonucunu yollayacağım. Arkadaşlar, çekilişte 3 kişi olacak. 3 kişiden birinci yeri kazanana 2 abone, 2 abone, iki videosunda 2 like olacak. İkinci yeri kazanana bir abone, bir videosunda bir like olacak. Üçüncü yeri kazanana bir abone, 0 like olacak. Arkadaşlar, emeğe saygı like atın. Dislike, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar ve abone de olun. 70 aboneye özel yaptık bunu. Arkadaşlar, hoşça kalın. Bugünkü videom bu kadardı. Çekilişte görüşürüz. Hoşça kalın.